Herkese merhaba arkadaşlar, ben İlker. Yanımda Efe var. Oha kastı. Skype.
Şimdi launching'e girdi.
F F Y.
Lan. Lag oldu galiba bende. Yok ya, dayanırım ben böyle. Bir saniye dur.
Ya bende olmuyor ya.
Tam dayanırım. Video. Video dayanmaz. Selam gençlik, geldik. Biraz kasıyor. Düzeltmeye çalıştım. Bakayım yine kasıyor.
Yep.
Dayanacağız. Hadi aç kesmeye.
Aynen. Ya ya orada o taraftaki ağaçlardan keselim. Bunlar kötü.
Tamam.
Meşe ağacı. O yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Kasıyor, ben dayanırım da video kötü olmasın neyse.
Aynen.
Rap sağ olsun. Ya video video çekiyorsun ya donuyor nedense.
Bandicam'le çeksene.
Normalde video çekerken donmaz, hiçbir şey, F P S'in düşmez, değişmez. Çok garip. Sanki oyunun içinde, sanki oyunu kendisi oynuyor.
Bandicam'le çek. Bandicam'le çek. Ben crafting table yaptım.
Alt tarafı ekranı video şey yapacak.
Bandicam'le niye çekmiyorsun?
Ben diken yüklü değil, deneyeceğim onu da.
Dene.
Ne yapalım gençlik.
Ee, oda, oda baskını yersen
Oha! Oha! <laughs> Versene.
oda baskını yiyebilirim. Yani mikrofonu kapatacağım.
Sorun değilmiş.
Yersem.
Ben Skype'ta bir şey ayarladım böyle. Biri geldi mi direkt mikrofon, bir tuşa basıyorum, mikrofon kapanıyor. Çok şey cix.
Evden kedi sesleri geliyor lan.
<laughs>
Evden lan. <laughs> Yemin ederim.
Dışarıdandır.
Yemin ediyorum geliyor. Oğlum bilgisayar kapandı lan.
Kapandı mı yine?
Tövbe yarabbi ya.
Kapandı mı?
Evet.
Abi bende de yok, bende dün kapandı da. Elektrik gitmiş gibi.
Lanet olsun.
Efe şimdi oyundan çıkacak, düşecek.
Bana, bana da oluyor.
Neyse ki Skype'ı şey yaptık. Hep düştüğü için telefonu. Bir de şey.
Durdurma videoyu. Geliyorum.
Yok, durdurmadım.
Tamam.
Birkaç gün bulmuştum ben. Ay ne yapalım ne yapalım. Direkt ben ev yapayım mı?
Yap. Başka yapacak zaten bir şeyimiz yok.
Seri hızlı bitirelim.
Tamam. Koyun kes.
Video gelmiyor sonra. İki aydır video yok.
Aynen.
Üç video koydu, koyacağım. LoL'da hiç kasmıyor. İşte Minecraft böyle. En iyi bilgisayarın olsun Minecraft yine kasıyor. Her şekilde bir şekilde duruyor oyun.
Aynen. Aynen.
İstersen on altı gigabayt al.
Oğlum harbi evden kedi sesleri geliyor.
<laughs> O ne lan?
Tıslıyor bir de böyle.
Dışarıdandır. Burada bir şey mi var?
Yok lan evden. Yemin, yemin ediyorum evden geliyor. Korkuyorum.
Ha şeymiş.
Geliyorum dur.
Başım döndü. Evet görüyorsunuz. Boynum ağrıyor. Sabah yapayım mı?
Geliyor.
Şey oldu böyle. Oynayamam.
Hayır. Hile, hile yapma. Sıkıcı oluyor.
Ne ne ne? Şunu easy'ye atayım ya. Oyunu easy'de çünkü ev yapmaya başladık ya. Yatak, bir yatak hazır şu an.
Normal yap. Oyunu normale al.
Yok ilk baştan normal alınmaz.
Ben hep normal yap.
Anan örümcek geldi. Ama bilgisayarda kasıyor yani, o da var. Anan ne vurdu zombi?
Geliyorum, kurtaracağım şimdi seni. Kahramanın geliyor. Hadi ya.
Hızlı evi tamamlamaya çalışıyorum. Oo! Abi izi yatmak zorundayım. Ay. Öldüm.
Barışçıl mı yap?
Öldüm abi. Ev nerede?
<laughs> Keep inventory yazdın mı?
<laughs> Ev yok.
Oğlum keep inventory yazdın mı?
Hayır.
Oğlum niye yazmıyorsun?
Hile yoktu.
Ya onu ben hileden saymıyorum. Ben val bana T P atsana bir.
Slash T P. Ev buldun mu? Lan başım döndü. Ev burada. Tamam ben şu koyun için götümü yırttım.
Nerede? Ev nerede?
İki koyun daha bulsak.
Aa dur.
Kasıyor ara sıra.
Uçan ev. Bak şuraya.
Bekle bakacağım. Boynum ağrıyor. Ay. Esneyim mi?
Resmen. Cam koymayacak mıyız eve?
Nokta.
Cam koymayacak mıyız?
Şimdilik koyamaz. Koyamaz. Koyamayız.
Ne yapıyorsun sen? O kadar zengin miyiz biz?
Niye?
İki blok yapılır ilk başta. Odun bitmeden.
Bana. Aa.
Ay şu an tek elle oynuyorum oyunu. Ne kadar proyum dermişim.
Benim e, odunlarım bitti.
Böyle esnemeyin arkadaşlar. Kapı nerede lan? Kapı yoktur. Burası değil. Burasıydı. Şu ağaçların olduğu yer. Aynen burası olsun. Çünkü koyun var.
Ne? Aa, koyun var aynen.
Burada iki odun var.
Odun kes biraz.
Gel biz özele. Bizi çok acıyacaklar.
Yerleri yerleri huş ağacından yapalım.
Video troll yapıyorlar ya.
Kim? Skype'tan mı?
He.
Aynen gördüm.
Gruptan atsan onu. Ben atınca ağlıyor.
Dur. Ya boş ver. Uğraşma.
Neden kırdım derseniz şöyle yapacağım. Geçeyim şuradan. Şu. Burası önemli. Kötü görüntülere güzel oluyor.
Alo. Alo.
Videoyu trollemez misin?
Alo. Kanka. Kanka bir şey olmaz.
Bu videonun da
<laughs> Boş ver. <clears throat> Nasıl olsa ortak değil miyiz kardeş?
Efe e, Efe baskın yedi.
Hı.
Bu da baskını. Galiba abisi geldi.
Ben de siz, siz de siz, siz de Skype baskını yediniz.
Aynen abisi gelmiş.
Nasıl?
Şimdi abisi sorar.
Tamam.
Şey, hangi karı kız sorar. Şimdi ben gidip ağaç keseceğim.
Onur git. Survival mı çekiyoruz?
Sen e,
Kanka Survival'da bizim kanalımızda yok muydu ya?
vardı Atakan'laydı. Atakan kanalını kapatınca zaten map ondaydı. Ses gitti. Lan.
He.
Aynen lag var. Ya şey benden dolayı.
O zaman ben başlığı düzenleyip seri iptal oldu değil.
Skype'ı kapa.
Kanka ben bir dakika ben düzenleyeyim o zaman başlığı seri iptal oldu diye.
Hepsi kapandı lan.
Tamam.
Yine kapandı bilgisayar.
Hayır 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 seri şey yapma. İyi kalsın o.
Her seri bir
İlker yine bilgisayar kapandı. Bu
Atakan gittiği için
La.
bilgisayar delirmiş.
Efendim bilgisayarı kapandı. Benim internetim kötü gidiyor.
Alo.
Kemal konuşmaya devam ederse internetimi zorluyorsun. Ya ben yayınımı açtım O B S'den.
Bu video olmaz. Kötü bir video oldu.
Ee, ne olacak? Evimizi yaptık. Ee, bitirsem mi la?
Yap aslında yarıda.
Dayanırız. Odunu kırayım şu şunları. Dizeyim. Sonra video yirmi dakika olsun, otuz dakika olunca giriyor. Yarın koyayım videoyu, şu gün koyayım, şu gün koyayım. Bir bakıyorsunuz.
Kanka.
He?
Oda baskını yiyorum. Dur oda baskını.
Kanka e-postasını unuttum. Desem.
Evet. Nasıl?
Bitir bence.
Sen konuşmaya devam edersen bitireceğim. Dararara.
Ne dersin?
Şuraya smoke weed every day koyacağım. Vallahi koyacağım.
Hadi. Koyarsın.
Senin mi internetin şey oluyor böyle? Bazen sesin.
Abi bizim kanalın e-postası neydi lan?
Ama e-postayı e-posta sorun değil. Şifre aklında mı?
Kaç dakika oldu video?
O da bas.
Vallahi bilmiyorum.
Abi.
Yok bende sorun.
İlker.
He?
Video kaç dakika oldu?
Bilmiyorum.
Baksana.
Abi gelin lan. Abi çekiyorsun, iyi ediyorum valla.
Heh.
Hepsini yemişim, gel.
Bizim video. Kemal.
Yapacağım, gel.
O videoyu ne yapacağım?
Merhaba arkadaşlar, ben Double Survival oynuyoruz.
Ha?
O videoyu ne yapacağım?
Bilmiyorum, bakıyorum şu an.
Kalsın yani.
No yapıldı.
Neyse arkadaşlar, Efe e, bilgisayarı kapanıyor durduk yere. Daha demin de oldu, şimdi de oldu.
Teog
He?
var bu arada. Onun için videolar gelmiyor.
Aynen.
Ne ya?
Teog var ya, ondan sonra daha fazla video çekeriz.
Ne diyorsun lan sen?
Ben, ben de bilgisayarı kurarım.
Elma çok pis duruyor.
Diğer bilgisayarı kurarım.
Elmaya bakın. Siz böyle elma yer misiniz? İncecik. İleride böyle olacak elmalar. Evet. Evet.
Amasya elması gibi.
Evet evet.
Amasya. Ha.
Bu arada uçuyorum ben. Oyunda.
Ya he.
Evet, bu videonun sonuna, bir videonun da sonuna geldik.
Yalarım.
Görüntüye bak ya.
Evet arkadaşlar.
Bir videonun da sonuna geldik arkadaşlar.
Ben de dur.
Like, like ve yorum atmayı unutmayın.
Geliyorum videoyu öyle bitir.
Evet.
Aynen. Efe'yi bekliyorum ben, oyalıyorum. Milleti oyalıyorsunuz ya.
Tamam o zaman. Tamam o zaman ben bir çıkış yapayım. Arkadaşlar bir video.
Sen kapa.
Aynen. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Yok yok ya, sen yapma, sen yapma, bekle.
Ben yapacağım.
O kadar video çektim, sen yapıyorsun ya.
Benim internette ne oluyor? Kardeşim video izliyormuş.
Geldim.
Evet tabii oğlum.
Geldim.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Tamam.
Dur dur. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Serinin devamı için sonuna geldik.
Efe bana vuruyor.
Serinin, serinin devamı için like ve yorum atmayı unutmayın. En önemlisi de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay. Şu an bitirmedim videoyu. Ben bitireceğim. Bay bay.